ECOBOR ailesinden herkese merhaba. Ben Ziraat Mühendisi Onur Avcı. Bugün ofisimizde bir misafirimiz var. Öncelikle kendisini tanıyacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben e, Adıyaman Besni ilçesi Suvarlı Köyü'nden Hüseyin Toz. Antep fıstığı yetiştiricisiyim. E, sizin ECOBOR gübresini e, internetten gördüm. E, baktım, videolarınızı izledim. E, orada e, sizin işte anlatımlarınız, konuşmalarınız hoşuma gitti. Dedim bir alayım deneyeyim. Aldım, bir denedim. E, gerçekten e, ağaçlarda bir canlılık, bir e, güzellik gördüm. Bir de şöyle bir iki olay anlatacağım. E, Ecobor'dan yaşadığım bir iki olay anlatacağım.
Tabii.
Benim e, fıstık bahçesi geç olgunlaşan, geç olgunlaşan bir yer.
Bölge olarak değil mi?
E, yok, fıstık
Çeşit olarak mı? Bölge olarak mı?
bölge olarak, bölge olarak e, biraz böyle serin kalan, serin kaldığı için geç de e, olgunlaşıyor.
Hani? Hı hı. Hı hı.
Ben geç düşüyor Antep fıstığına. Biz hani olgunlaşmaya ben deriz.
Evet.
Ben geç düşüyor. E, ben dedim hani e, ben bir kere kullanmıştım dedim gideyim bakayım. Sadece bir sefer kullandım. E, gittim bir baktığımda gerçekten beklemiyordum ben düşmesini. Yarı yarıya ben düşmüştüm. Yani benim düştüğünü gördüm. Olgun, erken olgunlaşmayı da sağlıyor. Yani erkencilik.
Tahminen kaç gün erkenci oldu orada?
Yani şöyle söyleyeyim. Ben şunu e, rahat bizim benim normal fıstık normal bir ben düşmeyle benim fıstığın arasında on beş gün yirmi gün var.
Hı hı.
Bu kadar var. Ben yani onlarla birlikte bir yirmi gün erkencilik sağladı bana. Rahat bir yirmi gün.
Yani diğerleriyle aslında eşitlenmiş gibi oldu değil mi?
Evet, diğerleri eşitlendi.
Hı hı.
Çünkü diğerleri yoluyordu, e, topluyordu fıstıklarını.
Evet.
Ben yirmi gün sonra topluyordum. Çünkü ben düşmüyordum. Ben düşmesini bekliyordum. Hatta yağmur falan yağıyor. Bizim için yağmur e, yerde kalırsa iyi değil.
Tabii.
He, e, bekliyordum ama e, Ecobor'u kullandım. Erkencilik sağladı. Bunu bizzat gördüm. Bir de o zehir kalıntısını aldı. Çok iyi oldu. De e, bir şey daha var. Bizimkilerin asma, e, pardon bizimkilerin bostan, e, evin bahçesinde bostanı var.
Hı hı.
Şöyle küçük patlıcan, domates, biber. Onlara kullandım. Onlarda müthiş bir verim olduğunu gördüm. Çünkü onlarda daha hızlı etki ediyor. Bostan, e, patlıcan, biber, domates daha hızlı bir etki yapımı var.
Tabii. Evet. Sebze grubunda, tarla grubunda çok hızlı gözlemleyebiliyoruz değişimi.
Bir daha hızlı. Aynen. Ee, çok güzel biber topladım. Patlıcanı gerçekten çok topladım. Hem tat olarak, aroma olarak çok güzeldi. Ben e, onları yedikten sonra gerçekten marketten almak istemedim. Yani e, öyle ki e, tadı, aroması değişti. Çok güzel bir tadı, aroması var. Üzüm olayı var. Bir de üzümde yaşamıştım. İki tane e, bizim evin önünde havluda bir de çardakta asmalarımız var. Ben iki asmaya denedim Ecobor'u üzümüne. İki tanesine denemedim. Yani atmadım. Daha önce e, şunu söyleyeyim. Daha önce bir insektisit kullanmıştım. Onun kalıntısı kalmıştı. Ben üzümü kesip yıkadıktan sonra bile kokusu gitmiyordu. Yani bir kalıntı bırakmıştı.
Evet, ilacın o kendi şeyi, rahatsız edici.
E, aynı rahatsız bir kokusu bırakmıştı. Zehiri kokusu geliyordu. Orada ben e, Ecobor'u kullandığım asmalardan böyle bir iki üç gün sonra bir kopardım, yedim, bir deneme yaptım. Gerçekten o zehir kalıntısı kalmamıştı. Zehir kalıntısını alıyor. Bunu gördüm, bizzat yaşadım.
Evet.
E, diğer asmalardan da baktığımda onda hala koku devam ediyordu. Koku gitmemişti. Ve gitmedi de. Yani hasat bitene kadar gitmedi. Yani iki ay da geçtiyse gitmedi ama ECOBOR kullandığım e, asmalarda zehire de, e, zehir hiçbir şey kalmamış, koku kalmamıştı. Çok güzel tadı vardı. Yani patlıcan, domates, biberlerde gördüm. Antep fıstığında erkencilik yaptığını gördüm. Yani ben burada e, bizi izleyen üreticilerimize tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla kullansınlar. Burada e, dikkat etmeleri gereken e, bir oran, oranlarına dikkat etsinler.
Evet.
Bir de zamanlarına. yirmi günde bir işte kullansınlar.
İki uygulama arasında bıraktığımız dönem ve dediğiniz gibi e, uygulama esnasında verdiğimiz dozaj bitkiye göre çok önemli.
Aynen. Dozaja çok dikkat etsinler. Evet, bitkiye göre dikkat etsinler. E, Allah'ın izniyle verim alırlar. Ben buna kalp, tüm benliğimle kalpten inanıyorum. E, ben buraya Adıyaman'dan geldim. Size inandığım için geldim. E, gerçekten e, geldim, gördüm sizi.
Allah razı olsun.
Siz de cana yakın insanlarsınız. E, Allah razı olsun. Hem yerinizi, sizi yerinizde görmek istedim. Yeriniz de iyi, güzel. Siz de iyi insanlarsınız. Yani ben e, güvensinler. Ben tavsiye ediyorum ECOBOR ailesine. Buradan teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
E, hem organik olduğu için hem yerli ve milli olduğu için. E, ben zaten zehirlerden artık bıkmışız. Zehir kullan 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 çocuklarımıza e, temiz e, organik gıdalar yedirmek istiyoruz.
Dalından koparıp çocuğumuz bağımızda, bahçemizde o meyveyi tüketebiliyor.
Aynen.
En büyük avantajımız aslında bu.
Ben gönül rahatlığıyla bunu verebiliyorum. Daha önce bu üzümden bahsetmiştim. Üzümü ben misafirin önüne verdiğimde misafir bizzat kendi dedi bana. Ee, şey Hüseyin bunda zehir kokusu geliyordu. Bir koku geliyor. İlaç mı attınız dedi. Evet dedim. İlaç, ilaç attım gitmedi dedim. Yani bunu yaşadık.
Ki iki ay gibi bir süreden bahsediyoruz yani.
İki ay, evet iki ay geçtiğine rağmen hasat sonuna kadar da yani topladıktan sonra bile gitmedi yani. Gitmedi. Ama ECOBOR kullandığım gerçekten gitmişti. ECOBOR ben e, kullandım. Çok memnunum. Herkese tavsiye ederim.
Sağ olun. Buraya kadar geldiniz. Elinize, emeğinize, dilinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Ee, buradan da izleyicilerimize hani tavsiyelerde bulundunuz. Hani e, kesinlikle kullanın diyorsunuz.
Evet.
E, bizim de sizden bir ihtiyacımız, e, isteğimiz olacak.
Herkese tavsiye ederim.
Çünkü burada anlattık. E, memlekete döndüğünüzde özellikle Antep fıstığında, fıstık bahçesinde uygulamalardan sonra bahar döneminde, gelişme dönemlerinde sizden videolar bekliyoruz.
Evet.
E, bunu da izleyicilerimize, üreticilerimize paylaşalım.
Videoyu çekeceğim. Dediğiniz gibi gelişim döneminde uyguladıktan sonraki videoları, gelişimini, mahsulümün durumunu çekip inşallah size atıp göndereceğim. Burada da üreticilerimiz görmüş olur. Hem bizim Antep Güneydoğu bölgesine de bir örnek olmuş oluruz.
Tabii ki. Çok iyi olur.
Gör, kendi gözleriyle görürlerse inşallah daha iyi güvenirler.
Bana da ulaşabilirler. Adım Hüseyin Toz. Ee,
Tabii bölgeye geldiklerinde referans olarak e, bahçe ziyareti de yapabilirler.
aynen. Ben kendi bahçe ziyareti yapabilir, ben kendilerini bilgilendirebilirim.
Hı hı. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün ofisimize ta Adıyaman'dan e, üreticilerimiz ziyaretimize geldi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sizler de ECOBOR ürünleriyle ilgili bilgi almak için bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir. Orada bulunan irtibat numaralarından bizleri arayabilirsiniz.